Merhaba gençler. ERÜNAL TV kanalında yeni bir 11. sınıf tarih dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle 4. ünitemizin Osmanlı Devleti'nde demokratikleşme hareketlerinden ikincisi olan Tanzimat Fermanı, bir diğer ismi Gülhane-i Hatt-ı Hümayun'u işleyeceğiz. İsterseniz önce Tanzimat Fermanı'nın ilan edildiği dönemde Osmanlı Devleti'nin siyasi durumuna bir bakalım. Evet, yan tarafta resmini gördüğünüz gibi Tanzimat Fermanı Abdülmecit döneminde 1839'da ilan edilmiştir. Ancak hazırlıklar babası 2. Mahmut ve dönemin Dışişleri Bakanı Mustafa Reşit Paşa'nın gayretleriyle hazırlanmıştır. 2. Mahmut, merkezi otoritesini güçlendirmek için merkezde Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmış, Taşra'da da ayanların etkisini azaltmış ve Osmanlı Merkez Teşkilatı'nda köklü değişiklikler yapmaya başlamıştır. İşte 2. Mahmut döneminde siyasi, askeri, ekonomik, kültürel ve eğitim alanında yapılan değişiklikler, yani ıslahatlar bir bakıma Tanzimat döneminde temelini oluşturacaktır. Ancak 2. Mahmut'un döneminin sonlarına doğru Mısır meselesi tekrar ortaya çıkmıştır. Mısır valisi Mehmet Ali Paşa bağımsızlığını ilan etmiş, bunu 2. Mahmut kabul etmeyince savaş başlamıştır. Mehmet Ali Paşa kuvvetlerinin Osmanlı ordusunu yenilgiye uğratmasının ardından 2. Mahmut 1839'da vefat etmiş, yerine oğlu Abdülmecit geçmiştir. Abdülmecit, Osmanlı Devleti'nin iç ve dış sorunlarla karşı karşıya kaldığı bu dönemde içeride bütünlüğü sağlamak, devletin zayıflamasını engellemek ve Mısır meselesinde ve sonrasında ortaya çıkacak Boğazlar meselesinde Avrupa kamuoyunun desteğini kazanmak için daha kapsamlı yenilik hareketlerine ihtiyaç duymuştur. Bu amaçla Sultan Abdülmecit Sadrazam'ı Baba Ali'de bir meclis toplamakla görevlendirmiştir. İlmiye mensupları ve bürokratların katıldığı bu mecliste kabul edilen ilkeler padişah tarafından da onaylanmıştır. Bu mecliste kabul edilen ilkeler daha sonra ilan edilecek olan Tanzimat Fermanı'nda esaslarını oluşturmuştur. Bu ferman dönemin Dışişleri Bakanı olan Mustafa Reşit Paşa tarafından 3 Kasım 1839'da Gülhane Meydanı'nda İçinde yüksek rütbeli devlet adamlarının, ulemanın, Rum ve Ermeni patriklerinin, hahambaşının, esnaf temsilcilerinin ve sefirlerinin hazır bulunduğu bir törende halka okunmuştur. Gülhane Kasrı'nda töreni izleyen Sultan Abdülmecid de ilan edilen hususlara uyacağına dair yemin etmiştir. Evet, Tanzimat Fermanı bu şekilde ilan edilmiş. Şimdi Tanzimat Fermanı ilan edilmesinde etkili olan sebepler üzerinde duralım. Ben bunları 4 madde üzerinde anlatmaya çalışacağım size. Birincisi, Avrupa devletlerinin dış politikada desteğini almak. Evet, Mısır meselesi konusunda Mehmet Ali Paşa'ya karşı, Boğazlar meselesi konusunda Rusya'ya karşı İngiltere ve Fransa'nın desteğine ihtiyacı vardır Osmanlı Devleti'nin. Yine Avrupa devletlerinin çıkarları gereği sürekli bizim işlerimize karışması. Biliyorsunuz ülkemizde yaşayan Hristiyanların haklarını bahane ederek daha fazla çıkar elde etmek isteyen Avrupa devletleri sürekli Osmanlı Devleti'nin işlerine karışıyor. Bundan rahatsız olan Osmanlı Devleti çıkaracağı yeni kanunlarla bunu engellemeye çalışıyor. Bir diğer amaç azınlıkların ayaklanmasını önlemek. Fransız İhtilali sonrasında ortaya çıkan milliyetçilik akımından Osmanlı Devleti'nde yaşayan azınlıklar da etkilenmiştir. 19. yüzyılda Sırpların özerklik kazanması, Yunanların bağımsız olması ve Rusların panslavizm politikasını sürdürmesi Osmanlı Devleti'ni zor durumda bırakır. Bu nedenle Tanzimat Fermanı milliyetçilik akımından etkilenen gayrimüslimlerin devletten ayrılmasını önlemek amacıyla ortaya atılmış ve Müslim ve gayrimüslim eşitliğini esas alan bir Osmanlı milleti oluşturmayı hedeflemiştir. Bir diğer maddemiz Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü korumak, yani yeni toprak kayıplarının önüne geçmek. Aynı zamanda Osmanlı Devleti, devleti kısa sürede eski durumuna kavuşturmak istiyor. Bunun için de hazırlanması gereken yeni kanun esaslarını Tanzimat Fermanı'nda görüşüyor. Bunlar Tanzimat Fermanı ilan edilmesinde etkili olan ana sebepler. Şimdi o toplanan mecliste dönemin devlet adamları bakalım hangi kararları almışlar. Birlikte inceleyelim. Evet, 1. Müslüman ve Hristiyan bütün Osmanlı vatandaşlarının can, mal, ırz ve namus güvenliği sağlanacaktır. Bu maddeyle Osmanlı halkına din ayrımı yapmaksızın eşitlik tanınmış ve bütün halkın yaşama hakkı devlet tarafından güvence altına alınmıştır.
İkinci madde, kimse yargılanmadan cezalandırılmayacak, öldürülmeyecek, mahkemeler herkese açık olacak ve yasalar eşit olarak uygulanacaktır. Bu maddeyle de yasaların üstünlüğü ön plana çıkarılmış, kanun önünde eşit ilkesi getirilmiş ve batılı tarzında hukuk kuralları geçerli olmaya başlamıştır. Bu durum Osmanlıcı düşüncesinin temelini oluşturmuştur. Bir diğer maddemiz, vergiler herkesin kazancına göre ve belirli yöntemlere göre toplanacaktır. Bu hükümle vergi adaletsizliği ortadan kaldırılmıştır. Gayrimüslimler Müslümanlara göre daha fazla vergi ödemekteydi. Bu maddeyle eşitlik sağlanmış oldu. Askere alma ve terhis işlemleri belirli esaslara göre yapılacaktır. Tanzimat Fermanı'yla askerlik ocak usulü olmaktan çıkarılıp vatan hizmetine dönüştürülmüştür. Hristiyanların askere gitme zorunluluğu ortaya çıkmıştır. Bir diğer madde, herkes mal ve mülk edinebilecek, dilerse bunları satabilecek ya da miras bırakabilecek. Bu hükümle bütün Osmanlı vatandaşlarının mülkiyet hakkı güvence altına alınmış ve kişilerin zenginleşebilmesine imkan tanınmıştır. Son maddemiz rüşvet ve iltimas, yani adam kayırma yasaklanmış. Bu hükümle de halkın yöneticilere güven duyması sağlanmaya çalışılmıştır. Bu maddelerden yola çıkarak Tanzimat Fermanı Osmanlı Devleti'ne neler getirmiş bir görelim. Evet, bu fermanda padişah kendi yetkilerini sınırlandırmıştır. Bu da demokratikleşme yolunda önemli bir adım sayılır. 2. Anayasal yönetime giden ilk adımdır. Halk ilk kez belediye seçimleri tarzında yerel yönetimlere ve seçimlere katılmıştır. Diğeri, her gücün üstünde kanun kuvvetinin olduğu kabul edilmiştir. Yani padişah kendi gücü üstünde kanun kuvvetinin olduğunu, hukuk üstünlüğünün olduğunu kabul etmiştir. Bir diğer madde, müsaadere usulü kaldırılmıştır. Müsaadere neydi? Osmanlı Devleti'nin haksız kazançla zengin olmuş görevlilerin mallarına devletin istediği zaman el koyabilmesiydi. O yüzden çocuklarına ve eşine miras bırakılamıyordu. Bu usul kaldırılarak özel mülkiyet hakkı ortaya çıkmış ve mülkiyet devlet garantisi altına alınmıştır. Osmanlı Devleti'nde şer'i ve örfi mahkemeler vardı biliyorsunuz. Bu dönemde Avrupa hukuku ilkelerine göre çalışan yeni ticaret ve nizamiye mahkemeleri de kurulmuştur.
Cizye vergisi. Nedir cizye vergisi? Gayrimüslim vatandaşların hür ve mükellef olan erkeklerden yılda bir kez alınan baş vergisiydi. Cizye vergisi kaldırılarak ilk kez gayrimüslimler askere alınmıştır. Çünkü gayrimüslimler askere alınmadıkları için bunun yerine cizye vergisi ödüyorlardı. Evet, bu son madde çok önemli. Avrupa'da genelde halk isyan ederek, ayaklanarak, ihtilal çıkararak hak elde ederken Tanzimat Fermanı halk iradesiyle değil, bir isyan, bir hareket sonrasında değil, padişahın tek taraflı iradesiyle ortaya çıkmıştır. Evet, Tanzimat Fermanı ile ilgili söyleyebileceğimiz farklı daha nelerimiz var? Bakalım şöyle. Evet, Tanzimat dönemini duymuşsunuzdur. 1839'da Tanzimat Fermanı ilanıyla başlayıp 1876 Meşrutiyet'in ilanıyla sona eren bu döneme Tanzimat dönemi deniyor. Ve bu dönemde ilk Osmanlı aydın kadrosu olan Avrupa'da eğitim görmüş Jön Türkler, yani genç Osmanlılar yine bu dönemde yetişmiştir ve bu döneme damgasını vuran fikir akımı da Osmanlıcılıktır. Nedir Osmanlıcılık? Osmanlı Devleti'ni oluşturan bütün milletlerin din, ırk ve mezhep farkı gözetmeksizin adalet, hoşgörü, özgürlük ve eşitlik ilkeleri içerisinde birbirleriyle kaynaştırılmasını hedefleyen bir fikir akımıdır. Evet, Tanzimat Osmanlı Devleti'ne neler getirdi? Sonuçlarına bir bakarsak, beklentiler gerçekleşti mi? Evet, hayır diyebiliriz. Çünkü azınlıklar ayaklanmaya devam ettiler, durmadılar. Daha fazla hak istediler. Azınlıklar içerisinde de, Osmanlı'da yaşayan azınlıklar içerisinde de bu yeni haklardan memnun olmayan azınlık kesim vardı. Özellikle eşitlik konusunda Müslümanlarla gayrimüslimler arasındaki eşitlikten Arap topraklarında yaşayan bazı Müslümanlar rahatsız oldu. Gayrimüslimlerle eşit olmaktan rahatsız olduklarını söylediler. Yine Osmanlı Devleti'nde yaşayan bir azınlık olan ve en ayrıcalıklı azınlık durumda olan Rumlar da yine bu durumdan rahatsız oldular. Diğer azınlıklarla aynı kefeye konuldukları için birçok haklarını kaybedeceklerini düşünüyorlardı. Avrupa devletlerine bakarsak yine Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışmaya devam ettiler. Sonuç olarak baktığımızda Tanzimat Fermanı ile Osmanlı Devleti Osmanlı vatandaşlığı sistemini getirmeye çalışmış. Ancak bunu da çok da başaramamıştır. Ama her anlamda Batı tarzında köklü ıslahatlar yaptığı için de Osmanlı Devleti'ne birçok yenilik gelmiştir.
Avrupa devletleri açısından sonuçlarına bakalım. Avrupa devletleri tarafından nasıl tepkiler gelmiş? Kitabımızda vermiş bunu. Tanzimat Fermanı dış kamuoyunda farklı tepkilerle karşılandı. İngiliz ve Fransız kamuoyunda olumlu karşılanırken Avusturya Rusya tarafından olumsuz karşılanmış. Avusturya Başbakanı ülkesinde de benzer taleplerle karşılaşabileceği endişesiyle reformları eleştirirken Rusya ise İngiltere ile Fransa'nın Osmanlı Devleti üzerindeki etkinliklerinin artacağı kaygısıyla bu kararlara olumsuz tavır takınmıştır. Evet, dersimiz burada sonlandırıyoruz. Sonlandırmadan önce kazanım testlerimizden Tanzimat Fermanı ile ilgili kaç sorumuz var. Onları size göstermek istiyorum. Evet. 4. ünite 12 ve 15. kazanım testlerinden Tanzimat Fermanı ile ilgili 5 tane testimiz var. Bunları da yapmanızı, göz atmanızı tavsiye ediyorum. Bugün dersimiz burada bitti. Bir sonraki dersimiz olan Islahat Fermanı'nda görüşmek üzere. Hoşçakalın.